Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen eserlerin ortak özelliğidir? Şimdi tek tek bakıyoruz arkadaşlar. Dağa Çıkan Kurt, Halide Edip Adıvar'ın hangi türde yazılmıştır? Hikaye türünde yazılmış bir eseri olduğunu söyleyebiliriz. Oğlumuza baktığımızda arkadaşlar kimin yine şöyle Tarık Buğra'nın eseri. Tarık Buğra ve yine aynı şekilde hikaye türünde yazılmıştır diyoruz. Ondan sonra bir serencama baktığımızda Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Yakup Kadri'nin diyorum hangi türde yazılmıştır yine hikaye türünde yazılmış bir eseri. Bu durumda baktığımızda sanatçıları aynı değil. Aynı konuyu ele alma değil. Farklı türde yazılmış olmaları değil. Cumhuriyet dönemi değil. Yakup Kadri çünkü biliyorsunuz ki Milli Edebiyat döneminde arkadaşlar. Dolayısıyla bu da değil. Aynı türde yazılmış olmaları cevabım Denizli. Aşağıdakilerin hangisinde Reşat Nuri Güntekin'le ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Roman, öykü, gezi, eleştiri ve tiyatro türlerinde eserler vermiştir. Doğru. Sade ve canlı bir dille yazdığı eserlerinde Türkçeyi başarıyla kullanmıştır. Doğru. Beş Hececiler adıyla bilinen topluluktandır. Bu yanlış arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin beş hececi değil, Milli Edebiyat döneminin önemli bir sanatçısı, cevabım C. Eserlerinde mizah ögesi ve ince espriler ön planda. Realizm yani gerçekçilik akımından etkilenmiştir. Bu da doğrudur. Cevabım C. Numaralanmış cümlelerde bazı özellikleri verilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Önce Fecr-i Ati'de sonra Milli Edebiyat Topluluğu'nda yer almıştır diyor arkadaşlar. Tarık Buğra'yı direkt eleriz. Halide Edip Adıvar'ı da arkadaşlar direkt elememiz lazım. Hikaye, roman, deneme, anı, tiyatro, fıkra, mizah türlerinde eser veren sanatçı Türkçeyi büyük ölçüde başarıyla kullanmış. Ömer Seyfettin'i de eliyoruz. Kalem dergisinde kirpi imzasıyla mizahi yazılar yazmıştır diyor arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin'de elediğimizde cevabım Refik Halit Karay yani C. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Ercüment Ekrem Talu, Kız Ali, Reşat Nuri Güntekin, Sönmüş Yıldızlar, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Rahmet arkadaşlar. Halide Edip Adıvar, Memleket Hikayeleri, Memleket Hikayeleri, Refik Halit Karay'ın hikayeleri arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım Denizli. Aka Gündüz, Türk Kalbi, bu da doğrudur. Cevabım D.
Aşağıdakilerden hangisi Refik Halit Karay için söylenemez? Eserlerinde Anadolu köy ve kasabaları önemli yer tutar, doğru. Maupassant tarzı yani olay tarzı hikayeler yazmış, doğru. Eserlerinde sosyal eleştiri ve mizah önemli. Kirpi takma adıyla siyasi yazıları yazmış, doğru. Türkçülük düşüncesini benimsemiş ve eserlerinde işlemiş. Türkçülük düşüncesi arkadaşlar Ziya Gökalp'te vardır. Cevabım E. Numaralanmış eserler arasında aşağıdaki sanatçılardan hangisinin bir eseri yoktur diyor arkadaşlar. Şimdi Dağa Çıkan Kurt Halide Edip Adıvar'ın, bu yüzden Adana şıkkını eliyoruz. Aydınlık Kapı Halide Nusret Zorlutun arkadaşlar. Bu yüzden bunu da ne yapıyoruz? Eliyoruz. Gençlik ve Güzellik Reşat Nuri Güntekin. Gurbet Hikayeleri Refik Halit Karay. Bunları da elediğimizde cevabım Denizli şıkkı olur. Bu parçada söz edilen eser aşağıdakilerin hangisine aittir? Milli savaş hikayeleri, her biri başka bir yeri, başka kişileri, başka olayları konu edinen, bir yandan da sonu gelmez ve umutsuz bir arayışı dile getiren hikayelerdir. Güzel ve büyük yurdunu yitiren Hamdi, kocasını aramak için İstanbul'dan gelen Ödemişli zavallı bir kadın her şeyi allak bullak eden, yurdu gurbete çeviren savaş ve geride kalanların hayatını anlatır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda Milli Savaş Hikayeleri Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Cevabım A şıkkı olur. Bu parçada söz edilen eser aşağıdaki sanatçılardan hangisine aittir? Yazarın 1914 yılında Bir Serencam adı altında topladığı kısa öyküleri onun bireysel, psikoloji ve toplumsal krizi bir aradan sunan romancılığının ön çalışmaları gibidir. Bu hikayelerde kadın, namus, din, cehalet, savaşın Anadolu'da bıraktığı izler, aşk, toplum parazitleri, ruh sapıklıkları, umutsuzluk ve görev duygularını konu edinen eserde biçim, içerik ve teknik yönünden başarılı hikayeleri yer alıyor diyor arkadaşlar. Tabii ki Bir Serencam isimli eser ve buradaki bilgiler Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Cevabım B. Aşağıdaki eserlerden hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır diyor arkadaşlar. Şimdi ortadan başlayalım. Harap Mabetler Halide Edip Adıvar'ın hikaye türünde bir eseri. Mor Salkımlı Ev Halide Edip Adıvar'ın anı türünde bir eseri. Dağa Çıkan Kurt arkadaşlar Halide Edip Adıvar'ın yine anı türünde bir eseridir. Bunlara böyle baktığımızda Kubbede Kalan Hoş Sada arkadaşlar yine Halide Edip Adıvar'ın bir neyidir? Bir hikayesidir. İzmir'den Bursa'ya arkadaşlar kimin eseri? Yine Halide Edip Adıvar'ın arkadaşlar neydir? Hikayesidir diyoruz. Anı olan tabii ki cevap olacak. Cevabım Denizli.
Milli edebiyat anlayışını sürdüren hikaye ve yazarları ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Yazarlar yaşadıkları dönemin sosyal hayatını hikayelerinde yansıtmayı amaçlamışlardır. Sosyal yani toplumsal hayat doğru. Bu dönem hikayelerinde özellikle realizm akımının etkisinde kalmışlardır. Yani gerçekçilik akımı doğru. Genellikle Maupassant tarzı olay hikayesiyle hikayeler yazılmış ki Ömer Seyfettin başta gelmekte. Sonra Reşat Nuri onu takip etmekte doğru. Hikayelerde tasvirlere, tahlillere önem vermiş. Gerek mekanı tasvir gerekse kahramanların iç dünyalarını tahlil etmeye çalışmışlardır doğru. Arapça, Farsça ağırlıklı bir dil değil arkadaşlar. Nasıl bir dil kullanılmıştır? Son derece halkın anlayabileceği sade ve açık bir dil kullanıldığını söyleyebiliriz. Cevabım E. Bu parçada sözü edilen eserin yazarı aşağıdakilerden hangisidir? Dağa Çıkan Kurt adlı hikayede Birinci Dünya Savaşı'nda Türk milletinin yaşadığı olaylar bir masal havasında anlatılır. Bir gün ormanda tüm hayvanlar derin öfke ve homurtularla toplanırlar. Aslanların kükremeleri, kaplanların ışıldayan gözlerle her an bir şeyin üzerine atlayacakmışçasına tavırları, ayıların iniltileri, çakalların uluyuşları ortalığı kaplar, kurtlar da bu sırada inlerinden fırlarlar ve büyük bir kavga kopar. Dağa Çıkan Kurt ve buradaki bilgiler arkadaşlar Halide Edip Adıvar'a aittir. Cevabımız E şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisinde Refik Halit Kara ile ilgili bir bilgi yanlışı vardır? Çehov tarzı hikayeler yazmıştır diyor arkadaşlar. Çehov durum hikayesi demektir. Ama biz Refik Halit Kara'ya baktığımızda Maupassant tarzı yani olay hikayesi yazmıştır. O yüzden cevabım A. Memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleri yazarın eserleridir. Doğru. Hikayelerinde Anadolu'dan veya İstanbul'dan, orta halli veya alt tabakadan insanların yaşayışlarını konu edinmiştir. Doğru. Eserlerinde sade bir dil kullanmasına rağmen tasvir ve tahliller bakımından zengin bir anlatıma sahiptir. Doğru. Hikaye ve romanlarını üstün gözlem yeteneğiyle oluşturmuştur. Gözlem yani realizm akımından da etkilenmiştir. Bu da doğrudur. Cevabım A.